Evet arkadaşlar, şimdi futbol oyunları ile ilgili yerde düşüş faulleri izliyoruz. PES 2010. Başlıyoruz. Böyle elleri havada, kufi kafada diye yuvarlanıyorlar. Şimdi
Bekle, kapatacağım. Bir şey yapacağım.
Şimdi kimdekiler? FC Mobil'dekiler. Faul yapılıyor bir daha. Böyle yerde. Sonra geri kalkıyorlar. Diğer adama öyle bir giriyorlar ki böyle. Sonra diğer adam. Sonra hakemin verdiği şey. Hadi oyna oyna, bir şey yok. Şimdi dünya futbol oyunu. 1, 2, 3.
Elleri.
Yani neredeyse PUBG'deki düşmanların ateş ettiği gibi. Ve videomuz bu kadardı. En komiği hangisi?
Yorumlara yazın.
Doğru.
Birinci mi? İkinci mi? Üçüncü mü? Dördüncü mü?
Dur, öyle değil de yani en komiği hangisi yani? Birinci, üçüncü değil de. PES yazın, yani Dünya Futbol yazın, FC Mobil yazın.
Evet.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah
Bay bay.